Duşakabinimizin tekerleği kırıldı arkadaşlar. Nalburdan şöyle bir tane yenisini aldım. Çok aynısı değil ama uyum sağlayacağını düşünüyorum. Bu altta ayar vidası var. Yukarı aşağı ayarlıyorsunuz. Şu kertik üst tarafa gelecek, camın üstüne. Bunu takacağız ilk önce. Sonra teker ayarını yapacağız. Bakalım yapabilecek miyiz bunu? Bir tane yıldız tornavidayla vidamızı alıp sökeceğiz. Ama camı da düşürmemeye, kırmamaya dikkat edin. Çünkü bu cam, camlar damperli, patlayabilir. Arka parçasını taktık. Ayırdık eskisine. Şimdi ön parçasını takalım. Dediğim gibi üst kertikli olan camın üstüne gelecek. Evet. Tam oturtturup sıktığımızdan da emin olalım. Bizim aldığımız ürünün bir ön kapağı var. Şimdi bunu bir de evet, buradan alttan vida ayarı yapmamız gerekiyor. Ben biraz gevşetmiştim. Bunu sıkarak rahat çalışması gibi bu şekilde değişimini yapabiliyoruz.